Bak biz anı kaçırıyoruz. Seni çok seven bu adama bak. Hayat çok kısa. Her anın kıymetini bilelim ya.
Yapamıyorum. Neresinin bizim için iyi olduğunu bulamıyorum.
Kahve? Kahve yok. Kahveye alternatif ne olabilir?
Evet işte kahveli.
Kız kaçıracağız. Bindireceğiz senin cenaze arabasına. Vuracağız dağ köylerine.
Bu ne Ramazan?
Bu evimizin ilk eşyası.
E peki ne var bunun içinde?
Borcam.
Çık ortaya! Adeta etrafın sarıldı dercesine.
Sen dolandırıcıların peşine düştün değil mi? Ya sen bizim dertsiz başımıza dert mi açacaksın?
Çok ciddi bir salgınla karşı karşıyayız. Şebeke suyu hastalık yayıyor. Bu insanların bana ihtiyacı var. Ben öylece arkamı dönüp çekip gidemem.
Ramazan nereye gidiyorsun?
Bu işi çözmeye. Vallahi bu iş başka türlü çözülmeyecek. Kaçırıyorum seni.
Gönül Dağı, Cumartesi günü TRT 1'de.